Hak iş nerede? Biz oradayız. Haklıyız, hakkımızı isteriz. İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı isteriz. Zulme karşı direneceğiz. Zulme.
Hizmet işliyiz, hizmet işliyiz. Hak yolunda birlikteyiz. Hizmet
İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı isteriz. İşçiyiz, haklıyız. Biz oradayız. Hak iş nerede? Biz oradayız. Hak Zulme karşı direneceğiz. Şaşırma, sabrımızı taşırma. Başkan şaşırma, sabrımızı taşırma.
Hak yolunda birlikteyiz, hizmet işliyiz. Dimdik ayaktayız hep, hakkımızın peşinde. Yılmayız, yorulmayız.
Bugün üyelerimizin iradelerini cebren gasp etmeye çalışan Sivas Belediyesi yönetimine karşı dimdik ayakta olduğumuzu göstermek için bu meydandayız. Bugün emekçilerin özgür iradelerine el uzatarak onurlarını zedelemeye çalışan Sivas Belediye Başkanı ve yönetimine karşı tüm çabaların boşuna olduğunu göstermek için buradayız. Sivas Belediyesi işçileriyle Hak İş Hizmet İş Sendikamız otuz yılı aşkın verdiği omuz omuza mücadelesini bugün de tüm zorluklara rağmen süreceğini herkese göstermek için buradayız. Milletimizin iradesinin tecelli ettiği son yerel seçimlerden sonra Sivas Belediye Yönetimi bin beş yüz üyemizi sendikamızdan zorla, baskıyla istifa ettirmiş, ideolojilerini ve çıkarlarını emekçi haklarının önüne koyan sendikalara üye yapmaya zorlamışlardır.
Başkan şaşırma, sabrımızı taşırma. Başkan şaşırma, sabrımızı taşırma. Başkan şaşırma, sabrımızı taşırma.
Sivas Belediye Başkanı anayasamızın elli birinci maddesinde yer alan hiç kimse bir sendikaya üye olmaya ve da üyelikten ayrılmaya zorlanamaz ifadesine rağmen üyelerimizi zorla sendikamızdan ettirerek suç işlemiştir. Seçim döneminde birlikteyiz, birlikte yöneteceğiz sloganıyla milletimizin ve emekçilerinin oylarına talip olan belediye başkanı seçilir seçilmez Sivas Belediyesi'nde var olan birliktelik ruhuna darbe vurmuştur.
İşçilerin nerede? Biz oradayız. Hak iş nerede? Biz oradayız. İşçilerin iradesini hiçe sayan Sivas Belediye yönetimine asla geçit vermeyeceğiz. Sivas Belediye Başkanı Büyük Birlik Partisi'nin şehit merhum lideri Muhsin Yazıcıoğlu'nun milliyetçiliği tanımladığı sözünü hatırlatmak istiyoruz. Bizim milliyetçiliğimiz ayrıcı değil, birleştirici, çatışmacı değil, barıştırıcıdır. Sayın Uzun, büyük devlet adamı merhum Yazıcıoğlu'nun yoluna baş koyduğu milliyetçilik konusundaki duruşu ortadayken siz Sivas Belediyesi'ndeki sendikamıza uyguladığınız ayrımcı ve çatışmacı politikanız devam edecek mi? Sayın Destici ile sizin bugün durduğunuz yer arasında benzerlik görebiliyor musunuz? Sivas Belediye Başkanı mazbata alma töreninde üyelerimize yönelik yaptığı açıklamasında belediye çalışanları arkadaşlarımızın hepsi rahat olsunlar. İşlerine devam etsinler. Kurum barışı benim en önem verdiğim konu. Biz kesinlikle hiç kimsenin kurumuyla, ekmeğiyle oynamayacağız diye söz vermiştiniz. Sayın Başkan, farkında mısınız? Yaptığınız sendika baskılar yüzünden çok önem verdiğiniz kurum barışı Sivas Belediyesi'nde yok olmuştur.
Sivas uyuma, sendikana sahip çık. Sivas uyuma, sendika.
Mücadele hak için usanmadan sabırla hizmet işliyiz.
Biz oradayız. Hak iş nerede? Biz oradayız.